on beş yirmi bir Mayıs Gençlik Haftası kutlamaları yoğun yağmur altında Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü bünyesindeki öğrenci ve antrenörlerinin katılımıyla Kurtdereli Spor Salonu önünde toplanıldı. Atatürk Anıtı önüne kadar gençlik yürüyüşü yapıldı. Şiddetli yağmura rağmen anıta çelenk sunuldu, saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı söylendi. Gençlik Haftası hakkında bilgi veren Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü İlhan Aslan, etkinliklerimiz bu hafta boyunca devam edecek. Yağmurla başlamamız belki bereketli oldu. Bu haftamız çeşitli etkinliklerle, sportif ve sosyal faaliyetlerle kutlanacak. Bu yıldan itibaren on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü olarak biz kutlayacağız diyerek şunları söyledi.
Burada e, bu kutlamaların içerisinde on dokuz Mayıs günü sabahın çok erken saatlerinden başlayıp akşam geç saate kadar devam edecek olan etkinliklerimiz olacak. on dokuz Mayıs nedeniyle Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı nedeniyle bu alanımızda çelengi sadece e, Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü çelengi koyulacak. E, sekiz buçukta e, gar önünden yürüyüşümüz başlayacak. dokuzda çelenk sunma e, programımız olacak. Biz özellikle gar önündeki yürüyüşümüze bütün halkımızı davet ediyoruz. Çok geniş katılımlı bir e, kortej yürüyüşüyle buraya kadar yürüyeceğiz ve on dokuz Mayıs etkinliklerimizi gün boyunca kutlayacağız.